Hepinize merhabalar arkadaşlar. Görüyorsunuz ki bir tane yeni şey gelecek beş gün sonra, gizemli karakter Sprout gelecek.
Bana da şey.
Jackie geldi. Şimdi Sprout gelecek. Bana yeni karakterler geldi. Bibi geldi. Sonra bir tane taktik denedim. İşe yaradı. Ve o taktikten ise B geldi. Sonra Penny geldi. Herhalde göstermiştim Penny'yi ama göstereyim dedim.
Abi hadi iki kişilik oynayalım.
Şimdi taktik ben yapacağım ama size taktiği göstermeyeceğim arkadaşlar.
Hadi iki kişilik oynayalım.
Tamam Tuğba, tamam. Taktiği göstermemenin nedeni söylemem, yine de göstermeyeceğim işte. Taktiği yapacağım, eğer karakter çıkarsa çıkar, karakter çıkmazsa çıkmaz. O zaman ben taktiği yapayım. Kutu açılımında sizinle beraber.
Hadi iki kişilik oynayalım.
Arkadaşlar devam ediyoruz. Bu arada size bir şey söyleyeceğim.
Hadi iki
Şurada gördüğünüz üzere Tuğba değil mi? Evet, Tuğba'da mister P var. Tuğba mister P'ni al. <laughs> Bedava kutudan mister P çıkardı. Ben de ona otuz elması vardı. Ben de ona mister P'nin kostümünü aldım. Ajan P. <laughs> Adam mister P çıkardı. Bende yok. Bu arada artık taktiğimizi yaptığımıza göre kutu açılımına başlayalım. Çok hızlı bir şekilde yapmam lazım. Karakter çıkabilir. Şunu alacağım. Kostümünü aldım ben bunu. Sonra aksesuarı var. Abi markette Leon var. Zaten benim istediğim Leon olduğunu biliyorsunuz. Markette Leon varsa alabiliriz. yedi yüz tane şeyimiz. Bakalım beş yüze bir tane büyük kutu var mı orada? Yok. Evet arkadaşlar başlatıyoruz. One.
Hadi iki kişilik oynayalım.
Tuğba bekle bekle bekle. İki kişilik oynayacağız da sen ayrılmışsın takımdan.
İki
Yes de. Yes diyorum işte, kabul et. Şimdi ben kutu açılımlarına başlıyorum. bir, iki, üç başla. Hadi. Hiçbir şey çıkmadı abi. Karakter yüzde yüz işe yarıyor demişlerdi. Kesin bir kere birkaç defa denedim ya. Sırf o yüzden oldu değil mi? Kesin o yüzden oldu. Barley yükseltiliyor. Bu yükseltiliyor ama ben Barley'i yükselteceğim. Barley'i seviyorum abi. Hatta Barley'le bir maç gireceğim. Kardeşimle beraber gidiyoruz. Dağıl mı Tubiş? Hanim. Hadi devam. Hadi başlat.
Başlat. Evet, ben Barley oldum. O da Daryl oldu. Bana Daryl hiç çıkmadı nedense yani. Destanslar daha fazla çıktı.
Ba bana Daryl çıktı. Hadi beni takip et.
Hayır, ben seni takip etmeyeceğim. Sen niye kutuları almıyorsun?
O.
Şuradaki kutuyu al bak, şuradaki.
Tamam.
Niye telefonuna bakmaya, bakmayarak oynuyorsun da benim tabletime bakarak oynuyorsun? Temiz gelsene. Şimdi Ender karakteri olduğum için herkes bana saldıracak.
Frank var benim yanımda az önce.
Tamam, şu anda ben Barley olduğum için herkes bana saldıracaktır zaten. Düşündüğüm gibi oldu.
Ay, Frank hala orada beni yakalıyor.
Ben daha avantajlıyım. Nedenini söyleyeyim çünkü o vuran duruyor. Ben vururken durmuyorum, öldük. Ben dedim öldük dedim ya. Tuğba yani.
Ben de öldüm. İkimiz de bu.
Dı dı dın dın dı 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 dı.
Ben başka karakter alacağım.
Zaten burada şey yapmamız savaşmak değil arkadaşlar, değil mi? Yani biz şu anda neyden bahsediyoruz? Sen diye açtım lan yanlışlıkla.
Beni bekle, tamam mı?
Biz burada Sprout'u konuşacağız. Sprout'un içinde şey var. Hadi bir deneyelim. Ben deneyeceğim.
Ben de deneyeceğim bir.
Sprout'un özel gücünün şey olduğunu biliyorum. Duvar olduğunu biliyorum. Sonra bir şey atıyor. Ne atıyor ya bu? Çok yakına atıyormuş gibi gözüküyor ama o sekiyor. Duvarlardan da sekiyor böyle. Rico'nun özelliği var. Bin vuruyor. Özel gücü de duvar. Artık oradan geçemeyecek mesela. Aslında güçsüz abi ya. Bana öyle geldi. Şu anda bana sıkamaz mı? Sıkıyor. E, ne anlamı kaldı? Şöyle atsam mesela. Aklıma bir şey geldi. Dur. Şimdi şuraya atacağım. Oradan sekip geri gelmesi lazım. Evet. Alan hasar vuruyor herhalde. Dur biraz. Böyle bin vuruyor. Şimdi sekerse düşecek mi burayı? Anlamadım ki. Ha, bin vuruyor. Orada da bin vuruyor. Sık da görelim. Sık görelim hadi. Güzel bir karakter aslında.
Hadi iki kişilik oynayalım.
Konumuz bu.
Hadi iki kişilik oynayalım.
Bir tane daha yeni gelen karakterimiz var. O da Jackie. Jackie'yi de deneyelim. Çok kişi artık Jackie'yi biliyor. Abi arda arda iki karakter. Ben efsanevi olacağını düşünüyordum.
Ben bunu alacağım. Evet.
Tuba, sen Brawl Stars'ta en sevdiğin karakter ne?
Ah, evet.
Max mi?
Bir de Spike.
Tuba en çok Max'i seviyor, bir de Spike'ı seviyor.
İyi karakterler.
Ve bunu ve basınca arkadaşlar ne oluyor?
Böyle. Zaten bunları biliyorsunuz. O zaman videomuzu kapatalım. Zaten kısaydı. Daha bugün ne yapacağız? Roblox videosu çekeceğiz daha, değil mi?
Hı hı.
Çeker miyiz? Çeker miyiz?
Çekeriz. Ne kadar güzel olur.
Tamam. En çok istediğim karakteri size göstereyim. Sizce en çok istediğim karakter burada ne olabilir?
Burada yazın.
Söylemiş miydim hatırlamıyorum. Ama bunu istiyorum ben.
Ben de bunu istiyorum. Ben de bunu.
Bu çıkacak yani bana. Eğer çıkmazsa olmaz. Daryl.
Darıl. Abi şunu alma, neden öyle?
Çık bana. Çık bana. Çık bana. Çık bana diyorum. Şu anda Supercell'in benim o karakteri istediğimi gösteriyorum.
Abi hadi iki kişilik oynayalım. Hadi iki kişilik oynayalım.
Ama video bitti Tuğba. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun da burada sonuna geliyoruz.
Hadi iki kişilik.
Abone olmayı ve like atmayı unutmayın. Ve bütün videolarımdan haberdar olmak için
Evet.
haberdar olmak için zil butonuna basın. Haberdar olun. Şu anda yedi bin kupayım benim mi? Evet, yedi bin kupayım.
Hadi biz o.
Sizce ne ara yedi bin kupa oldum daha sekiz bitim yokken?
Abi ben Roblox'cuyum, sen Roblox.
Tikim vardı. Ama ben beş bin oldum. Video çekmedim herhalde, beş bin oldu. Yok. beş bin olduktan sonra hiç video çekmedim ama. yedi bin oldum. Sonra evimizi almaya çalışıyoruz. Evet. Bu kadar çok ilerledik ve daha sonrasında full mega kutu. Ve o mega kutudan da
Abi hadi bu oyunu oynayalım.
tamam, oyunu oynayacağız. Sus Tuğba. Evet arkadaşlar, videomuzun burada sonuna kadar. Hoşça kalın baby. Hoşça kalın, bay bay. Evet, çok saçma oldu.
Hadi biz.